Herkese merhaba. Bugün sizlerle tarihin en eski ve en temel çatışmalarından birini, yani devletin temsil ettiği o saf, katıksız güç ile insanın içinde taşıdığı vicdan arasındaki bitmek bilmeyen mücadeleyi masaya yatıracağız. Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İşte her şey bu basit ama bir o kadar da güçlü karşıtlıkla başlıyor. Bakın, bir tarafta organize olmuş, kontrolü elinde tutmak isteyen devlet, yani güç var. Diğer tarafta ise bizim ahlaki pusulamız olan insan, yani vicdan. Bütün hikaye bu ikisi arasındaki o müthiş gerilimden doğuyor zaten. Şimdi madalyonun bir yüzüne, yani gücü odaklanalım. Neden her zaman daha fazlasını ister? Nedir bu doymak bilmez arayışının arkasındaki sebep? Şimdi bakın, modern devlet dediğimiz şey aslında kaosu dengelemek, bir düzen kurmak için var, değil mi? Kuvvetler ayrılığı gibi fikirler tam da bu yüzden ortaya çıkmış. Ama işin ironik tarafı şu ki, gücün kendisi, doğası gereği dengeyi hiç sevmez. O, mevcut durumdan, statükodan hoşlanmaz. Sürekli olarak genişlemek ve sınırları sonuna kadar zorlamak ister. Peki gücün bu dengeyi bozmak için kullandığı en etkili silah ne, biliyor musunuz? Bizim kendi zaaflarımız. Bizim bencilliğimizi, hazza olan düşkünlüğümüzü körükler, korkularımızı ve geleceğe dair kaygılarımızı alıp birer kontrol mekanizmasına dönüştürür. Yani aslında güç bizi bize karşı kullanarak dengeyi kendi tarafına çeker. Sakın bu davranışın yeni bir şey olduğunu düşünmeyin. Kökleri binlerce yıl öncesine dayanıyor. İşte tam bu noktada siyaset bilimci Francis Fukuyama, Siyasi Düzenlerin Kökenleri adlı o meşhur eserinde bizi her şeyin başladığı yere, yani toprağı ve insanları kontrol eden ilk savaş lordlarının dönemine götürüyor. Ve o ilk liderlerin yaptıkları seçimler tarihin bütün akışını değiştirmiş. Bakın, uzlaşmayı ve denge kurmayı seçenler halklarına istikrar ve zenginlik getirmiş, bu yolun sonu da en nihayetinde demokratik devletlere çıkmış. Ama öte yandan çatışmayı ve sadece kendi çıkarını düşünenlerin bıraktığı miras ne olmuş? Yıkım, yoksulluk ve otoriter rejimler. Yani bugün gördüğümüz o devasa siyasi yapıların tohumları aslında binlerce yıl önce atılmış. Fukuyama'nın vardığı sonuç gerçekten çok net, çok çarpıcı. Siyasi düzenin adı ne olursa olsun kökeninde her zaman bir zorlama, bir güç kullanımı var. Bu belki de duymaktan pek hoşlanmadığımız ama tüm devletlerin temelinde yatan o sarsıcı gerçek. Peki bu genişleme arzusunun sonu nereye varır? Bir sınırı var mı? Anlatıya bakılırsa hayır, yok. Güç, sermayeyi ve teknolojiyi de yanına alarak bütün yerel otoriteleri eritip tek ve devasa bir küresel kontrol piramidinde birleştirmeyi hayal ediyor. Hani bazılarının kaçınılmaz son olarak gördüğü o küresel yönetim modeli.
Hatta bu hırsı sembolize eden çok ilginç, gözümüzün önündeki bir örnekten bahsediliyor, Amerikan dolarının üzerindeki o meşhur piramit. Dikkat edin, tamamlanmamış ve tepesi her şeyi gören bir gözle aydınlatılan bu yapı aşağıdan yukarıya işleyen bir sistemi değil, tam tersine tepeden aşağıya işleyen mutlak bir güç yapısını simgeliyor. Ve işte geldik güçle ilgili belki de en can alıcı noktaya, o kendisinden başka bir dili anlamak, duymak istemeyen, tamamen kapalı bir sistem gibidir. Mantık, empati, vicdan, bu kelimeler onun sözlüğünde pek yer bulmaz. Onun anladığı tek bir dil var, o da yine gücün ta kendisi. Peki durum bu kadar umutsuz mu? Güç gerçekten sadece kendi dilinden mi anlar? Ona karşı durabilecek hiçbir şey yok mu? İşte tam bu noktada denklemin diğer tarafı, yani insan vicdanının o sessiz ama bir o kadar da kararlı umudu sahneye çıkıyor. İşte umut tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Gücü eline geçirdiği halde onun o yozlaştırıcı büyüsüne kapılmayan o nadir insanlarda. Bu vicdan şampiyonları sistemin tam da merkezinde durarak gücün kendisine karşı birer fren mekanizması olmaya çalışıyorlar. Ve böylece o temel çatışmaya geri dönmüş oluyoruz. Güç mutlak bir tahakküm peşindeyken vicdan herkes için adil bir barış arayışında. Hedefleri arasında gece ile gündüz kadar fark var. Hani siyasette sık sık duyarız ya, çıkar çatışması diye. Kulağa ne kadar da medeni geliyor değil mi? Ama belki de bu kibar ifade, gücün o sınırsız şiddetini ve acımasız yüzünü saklamak için taktığı bembeyaz bir eldivenden başka bir şey değildir. İyi de peki akıl nerede bu denklemde? Hani mantık, strateji kurma yeteneğimiz. Anlatıya göre akıl bu savaşta tek başına tarafsız kalamıyor. Kaçınılmaz bir şekilde bir taraf seçmek zorunda kalıyor. Ya gücün bir hizmetkarı haline geliyor ya da vicdanın en yakın müttefiki oluyor. Ortası yok. Peki bu iki zıt kutup sonsuza kadar çatışmaya devam mı edecek yoksa bir çıkış yolu, bir sentez mümkün mü? İşte şimdi yazarın bu çatışmanın nasıl çözülebileceğine dair o kışkırtıcı ve umut dolu teorisine geliyoruz. İşte burada çok kilit, çok ilginç bir kavram devreye giriyor. Gücün kendisini var eden daha zayıf unsurlara karşı bu düşmanca tavrı aslında bir anomali, yani bir tür doğa hatası, bir sapma. Kaynakta bu anomaliyi tanımlamak için fısk kelimesi geçiyor. Fısk, normal yoldan, olması gerekenden sapmak anlamına geliyor. Tıpkı bir tohumun büyümek için kabuğunu çatlatıp dışarı çıkması gibi bir yoldan çıkma durumu. Ama bu vakada bu sapma kendi kendini yok etmeye yönelik bir sapma. Bu durumu anlamak için belki de en sarsıcı metafor şu. Gücün zayıf olanı ezmesi tıpkı içinde yaşadığı bedeni yok eden bir kanser hücresine benziyor. Güç beslendiği kaynağı kurutarak aslında farkında olmadan kendi sonunu hazırlıyor. İşte bu onun en ölümcül çelişkisi.
İşte bu bizi inanılmaz bir sonuca götürüyor. Güç eğer uzun vadede varlığını sürdürmek istiyorsa bu intihar döngüsünü kırmak zorunda. Yani hayatta kalmak istiyorsa doğasını değiştirmek zorunda. Sömürmek yerine korumayı, yok etmek yerine yaşatmayı öğrenmek zorunda. Peki bu yeni yol haritası nasıl görünüyor? İlk adım zayıf olanı ezmeyi ve sömürmeyi bırakmak. Bir sonraki ve asıl zor olan adım ise onu aktif bir şekilde korumaya başlamak. Güç ancak bunu başardığında o yıkıcı döngülerden kurtulup daha sakin, daha sürdürülebilir bir varoluşa kavuşabilir.
Peki ama bu dersi güce kim verecek? Hani sadece kendi dilinden anlıyordu, hatırlayın. Cevap tek tek bireylerde değil, bir araya gelmiş, organize olmuş vicdanlı akılların ortak gücünde yatıyor. Ancak bu birleşik irade güce bu yeni dili, bu yeni yolu öğretebilir.
Ve bu analizi basit bir cevapla bitirmiyoruz. Aksine zihnimizde dönüp duracak o kışkırtıcı soruyla noktalıyoruz. Eğer gücün doğası bu kadar katı, bu kadar değişmez ise, vicdanın sesi ona gerçekten ulaşıp yeni bir dil öğretebilir mi? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken en temel sorulardan biri.